Merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki gizemleri şey yapacağız. Böyle araştıracağız arkadaşlar. Ben size bazılarını söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar işte böyle arkadaşlar ama arkadaşlar gizemleri göstermeden önce bu kanala abone, hani var ya altta böyle kırmızı bir tane tuş, abone ol tuşu. Ha işte ona tıklamayı arkadaşlar, abone ol tuşuna tıklamayı şey yanda çıkan arkadaşlar, yanda çıkan böyle zil tuşuna tıklayıp en üstteki böyle tüm o tuşun, yani tüm yazısına tıklarsanız ve videomuza da like atarsanız, hani şu yukarı doğru bakan bir tane el var ya, hani böyle tek parmağını kaldırmış işte arkadaşlar. İşte ona basarsanız, bunu yapan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve kötü yorumlar böyle ve herkese çok teşekkür ederim bu kanala yorumu yapan herkese. Herkes çok güzel yorumlar yapıyor arkadaşlar. O yüzden ben onların yorumlarına hep kalp atıyorum arkadaşlar. Birinci gizemimiz arkadaşlar. Mr. P'nin arkasında bir tane fermuar ve bir tane de böyle şey çarpı işareti var. Yani açma. Arkadaşlar Mr. P insan olabilir arkadaşlar. İşte yani böyle onu şey böyle çekici olmak için insan böyle penguen olmuş olabilir arkadaşlar Mr. P. Bir sonraki gizemimize geçelim. Ve arkadaşlar bu gizem de şarkıyla ilgili, onu söyleyeyim arkadaşlar. Hadi bir sonraki gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki gizemimize geçtik ama arkadaşlar yani bu çok da gizem sayılmaz. Ama yine de arkadaşlar size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şarkıdaki bu gizem gene arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bak Bad Randoms demek arkadaşlar şey demekmiş. Kötü rastlantılar demekmiş arkadaşlar. Ben onu söyleyeyim. Arkadaşlar her şeye hazırsın. Gizemli dağdan hayaletli kasabaya. Tehlikenin başında korkunç. Ha arkadaşlar bakın, kar otelinden kovulunca. Arkadaşlar bakın, bu kar otelinden kovulunca sözü yani Stu galiba Mr. P'nin elemanı arkadaşlar. Yani onunla ilgili tam bir bilgim yok ama galiba öyle arkadaşlar. Yani Stu kar otelinden kovulduğu için, yani Snowtel'den kovulduğu için böyle kötü, yani böyle kötü Stu olmuş, yani Stu kötü olmuş olabilir, yani korkunç Stu olmuş olabilir arkadaşlar, benden söylemesi. Ve arkadaşlar bakın, üçüncü şeyde arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, üçüncü şeyde. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Kötü buz böyle pis Poco ve Korkunç Stu da Bad Randoms ekibinden galiba arkadaşlar. Benden söylemesi arkadaşlar. Umut yok, amaç yok, anca batırırız. Evet arkadaşlar, bunlar batırıyormuş her yeri galiba. Bunlar zaten çok kötü bir üçlü. Biz Bad Randoms'larız. Birlikte çalışmayız. Yok kardeşim, siz birlikte çalışıyorsunuz ama. Ha, anladım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şey böyle birlikte çalışmayız derken yani diğer başka başka kişilerle birlikte. Adam olmayız. Bunlar adam olmaz zaten arkadaşlar. Bad Randoms'ları en sevmediğinden tam nefretlik. Arkadaşlar bakın. Arkadaşın değiliz, oyunu batı. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar size gene gösteriyorum. Siz oradaki şeyden anime. Anime neymiş? Arkadaşlar bakın, şunu birazcık geriye aldım. Arkadaşlar bakın. Gene gösteriyorum arkadaşlar. Orada Brawl Talk yazıyor. Yani Brawl Talk şey ayın 21'i şey 08'de, ayın 21'i 08'de gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki ya da arkadaşlar başka arkadaşlar bakın, bunlar Bad Randoms üçlüsün, bunlar Bad Randoms'ı ödül koydular ama sen ateş et dağa taşı arka diyor arkadaşlar. Deneme. Evet arkadaşlar, gizem videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya 5 like atın ya da yorumlar kısmına şey böyle neydi? Ha işte yorumlar kısmına devam yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.